Arkadaşlar, ben oyun sevenler tayfası. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz olarak Brawl Pass nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Bugün çok basit bir yöntemle Brawl Pass kazanabileceksiniz. Ama videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Buradan kulübümüze de gelmeyi unutmayınız. Şöyle geç bu kulüp, siktir et bu kulübü. Buradan market bölümüne girelim bakalım ücretsiz ödüller bugün gelmiş mi? Bugünkü ücretsiz ödülümüz maalesef yok. Buradan aşağı tarafa, bu arada bunları da getirmişler. Eskiden bunlar Brawl Pass'ta vardı en son. Ee, şu da benim bildiğim Brawl Pass'ta vardı. Tekrardan hazır. Ee, getirmişler buraya. Neyse biz buradan bir el atalım. Brawl Hockey oynayalım. Ama hangi karakteri seçelim? Şöyle Leon'u seçelim. Önemli bilgiler size söyleyeceğim arkadaşlar. Ona göre kaçırmayın söylüyorum. Şöyle şuradakini de alırsak iyi olur. Bunu aldım. Hadi. Aa, alamadım. Neyse. Kesin gol yedik. Gol yedik. Tamam. Yok. Gol yemedik. Tamam. İyi, güzel. Güzel gidiyoruz. Şöyle Penny'yi alalım. Şöyle vur. Tamam. Oha yuh ya. Vallahi yuh. Atamadık ya. Sonda öldürdüler beni. Yoksa ben bayağı bir şey yapardım. Bir alalım. Bir aldım. Tamam, güzel. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Tamam, iyi. on numara bir gol attım arkadaşlar. Şöyle şuradakileri aslında bak üste geldiler mi bak. Hiper şarjı aldım. Şöyle bir şut atıyoruz ve gol oluyor. Tamam, ikinci golümüzü de attık. En son üçüncü golümüze kaldı. Üçüncü golü de gayet kolay ve başarılı bir şekilde atarız. Sıkıntı değil ve attık, oyunumuzu bitirdik. Evet arkadaşlar, direkt Brawl Pass ücretsiz olarak nasıl kazanabilirsiniz? Hemen size bir uygulama tanıtacağım. Uygulamaya girerek kendinize kazanabilirsiniz. Hemen videomuza uygulama Gift Code isimli bir uygulamamız. Aşağıdan linkini vereceğim. Merak etmeyin, link virüslü, virüslü değildir, haberiniz olsun. Bu arada referans kodumu da aşağı buralara, bu taraflara vereceğim. Referans kodumdan girerek oradan on bin ya da beş bin puan kazanabilirsiniz. beş bin G P kazanabilirsiniz. Buradan nasıl G P kazanarak nasıl Brawl Pass alabileceksiniz hemen size göstereyim. Buradan gördüğünüz gibi oyna kazan bölümünden oyun oynayarak oyna kazan bölümünden kendinize puan kazanabilirsiniz. Televizyon bölümünden de reklam izleyerek bin puan kazanabilirsiniz ya da çip bölümünden şöyle çarkı felek bölümünden de Bir çeviri yapıyorsunuz bir elmasa şöyle puan kazanabilirsiniz. Bakın beş yüz puan kazandım. Şöyle geri çıkalım. Üretim merkezi. Üretim merkezi de buradan madeni para mesela elmas vererek kendinize toplamda mesela bir milyon iki yüz bin iki bin elmas vererek bir milyon iki yüz bin G P kazanabilirsiniz. Buradan da on iki bin G P kazanabilirsiniz beş elmasa. Şöyle buradan da çıktığımızda arkadaşınızı davet ederek on bin G P puan kazanabilirsiniz. Buradanki gördüğünüz referans kodum, şöyle referans kodumu size göstereyim. Referans numaram otuz sekiz seksen altı yüz otuz dört. Bunu yazarak direkt şöyle şuradan referansı giriyorsunuz ve size on bin puan geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu, bu şekilde kendinize puan kazanarak kendinize alabilirsiniz. Buradan da başka görevler de var. Oradan da uygulama indiriyorsunuz. İşte size bir, e, bir belirli bir seviyeye kadar gelmenizi istiyor. Mesela on seviye kadar gel, sana, e, yirmi bin, elli bin, yüz bin puan vereceğiz. Sen onu yaptın mı direkt sana puanını veriyor. Sen de bu puanlarını mağaza bölümüne giriyorsunuz. Alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Steam puanları alabilirsiniz. Ee, P U B G'den altmış U C alabilirsiniz. Free Fire'dan, e, üç yüz doksan dört bin puana yüz on elmas alabilirsiniz. İşte League of Legends'ten, Valorant'tan, e, baya bir oyun var gördüğünüz gibi. Wolf Team, Zula, e, Black Desert, Metin iki. Şöyle gördüğünüz gibi buradan elmas da alabilirsiniz parayla. Bizim alacağımız buradan bakıyoruz. Brawl Stars'la ilgili bir şey yok. Gördüğünüz gibi Google Play'den yirmi beş T L ya da Google Play beş, beş euro, beş dolar, on dolara kendinize bu Google Play kodlarından alıp bu puan puanların karşılığından Google Play kodları alıp kendinize Google Play kodlarından ücretsiz olarak Brawl Pass alabilirsiniz. Yani çok kolay ve çok basit. Görev yapıp puanınızı kasıyorsunuz ve puan kazandığınızda bu puanların karşılığında Google Play kodunuzu alıyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuza abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bay bay.